Candan İnşaat Sanayi Akbelen Mahallesi 221. Cadde Toroslar Mersin'de hizmet veriyor. İşletme bir aile şirketidir. Güneş enerji sistemleri, merkezi sistemler ve bina tadilat gibi inşaat çalışmaları yapan firma, Candan Pen ve Candan Isı adı altında hizmet veriyor. İşletme hakkındaki detayları firma sahibi Bilal Candan'dan dinledik.
Taşeronluk işleri yapıyoruz. Binalarla ilgili tadilat, güneş enerji sistemleri, merkezi sistemler. Son 3-4 yıldır da pimapen işine başladık. Aile şirketi diyebiliriz.
Yani bir anlamda inşaat grubunun çeşitli bölümlerinde yer alıyorsunuz.
Evet, evet. Aşağı yukarı 8-10 yıldır Türk Telekom'un binaların tadilat işlerini yapıyoruz.
Çok güzel.
Müşterilerimiz memnun. O yüzden bıraktık, tercih ediyorlar.
Tercih.
Evet.
Tercih.
Candan sıkıntılarını dile getirdi.
Sıkıntılarımız binalarda ruhsat kolaylıklarını istiyoruz. Ruhsat alırken işte bazı zorluklar koşuyorlar. Ondan sonra sigorta masraf biraz ağır düşüyor esnaflara. Ya şimdi farz edelim 10 tane sigortalı işi çalıştırıyorsak 20'ye çıkarız bunu.
Evet.
Sanat okulları aslında çok güzel de işte pratikleri biraz zayıf oluyor. Pratikte de biraz eğitim verseler daha iyi olur yani. Mesela adam sanat okulunu bitirmiş, kaynak makinesini görüyor. Bu ne, oksijen kaynağı mı diyor mesela.
Anladım.
Öyle karşılaşıyoruz.
Anladım. Sıkıntı burada.
Evet. Mesela bizde daha önceleri küçük eleman mesela çırak yetiştirmek daha kolay oluyordu. Şu anda ortaokulu bitiriyor. Diyor ki zor kütek liseye gidiyor. Mesela ortaokulu zor bitiriyor. Liseye yazılıyor. Liseyi de bitiriyor. Bu sefer çocuk geliyor 18-19 yaşına. Hiçbir işe eli yatırım olmuyor.
Yani.
Bu sıkıntılar oluyor. Bizim burada biz çocukları ilköğretim bitirdikten sonra yanımıza alıyoruz. Biz bu 18 yıl içinde belki 50 tane çocuğu meslek sahibi yaptık. İşte kimisi kaynakçı oldu, kimisi tesisatçı oldu, güneş enerjisi mesleği edindiler. Piyasada şu anda benim diyebilirim 50 tane böyle çocuk küçüklükten yetiştirmiş olduğum sanatkar çocuklar var yani. Evet.
Candan müşteri memnuniyetine verdikleri öneme değindi.
Yani ben bir işte zarar etsem müşteri memnun olsun yeterli. Yani doğramayı öyle bir şey olursa sökerim, takarım, 5 kuruş da para talep etmem. Yeter ki müşteri memnun olsun.
Anladım. Yani Candanların tek prensibi müşteri memnuniyeti.
Evet, evet. Bizim o yüzden yıllardır ayakta kalmamızın birinci nedeni budur.